Şimdinin Gücü. ECKHART TOLLE. Gerçeği arayanların mutlaka okumaları gereken bir kitap. Giriş. Bu kitabın kökeni. Ben geçmişi çok az kullanır ve çok seyrek olarak düşünürüm. Ancak yine de size nasıl bir spiritüel öğretmen olduğumu ve bu kitabın nasıl ortaya çıktığını kısaca anlatmak istiyorum. 30 yaşıma dek ben neredeyse sürekli bir endişe ve zaman zaman da intihara götürebilecek depresyon dönemleri yaşadım. Bu dönem şimdi bana sanki geçmiş bir yaşamım ya da bir başkasının yaşamı gibi geliyor. 29 yaşıma girdikten kısa bir süre sonra bir gece geç saatlerde büyük bir dehşet hissiyle uyandım. Daha önce de birçok kez böyle bir hisle uyanmıştım. Ama bu kez o her zamankinden daha yoğundu. Gecenin sessizliği, karanlık odadaki eşyanın belirsiz hatları, uzaktan geçen bir trenin sesi, her şey o kadar yabancı, o kadar düşmanca ve o kadar anlamsız gelmişti ki. O anda içimde dünyaya karşı derin bir tiksinti uyanmıştı. Ancak hepsinin içinde en tiksindirici olan şey benim kendi varoluşumdu. Bu mutsuzluk yüküyle yaşamaya devam etmenin anlamı ve amacı neydi? Bu sürekli mücadeleyle yaşamaya neden devam etmeliydim? O anda yok olma, var olmama özlemimin yaşamı sürdürme içgüdümden çok daha güçlü hale geldiğini hissettim. Artık kendime dayanamıyorum. Zihnimde tekrarlayıp duran düşünce buydu. Sonra birden bunun ne kadar garip bir düşünce olduğunu fark ettim. Ben bir miyim yoksa iki mi? Eğer ben kendime dayanamıyorsam o halde ben iki kişi olmalıyım. Ben ve dayanamadığım kendim. Belki diye düşündüm sonra. Bunlardan sadece biri gerçektir. Bu garip idrak karşısında öyle afallamıştım ki zihnim bir anda durdu. Tamamen bilinçliydim. Ama artık hiçbir şey düşünmüyordum. Sonra adeta bir enerji girdabına çekildiğimi hissettim. Bu ilk önce yavaş bir devinimdi ve sonra hızlandı. O zaman şiddetli bir korkunun pençesine düştüğümü hissettim ve tüm bedenim sarsılmaya başladı. Ve o sırada sanki göğsümün içinden gelen bir sesin hiçbir şeye direnme dediğini duydum.
Bir boşluğun içine çekildiğimi hissediyordum. Sonra o boşluğun dışımda değil, içimde olduğunu hissettim. Birden artık hiçbir korku hissetmez oldum ve o boşluğa düşmeme izin verdim. Ondan sonra ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Pencerenin dışından gelen bir kuş cıvıltısıyla uyandım. Daha önce hiç böyle bir ses duymamıştım. Gözlerim hala kapalıydı ve değerli bir elmasın görüntüsünü gördüm. Evet, eğer bir elmas bir ses çıkarabilseydi, o bunun gibi bir ses olurdu. Gözlerimi açtım. Şafağın ilk ışığı perdelerden içeri süzülüyordu. Hiçbir şey düşünmeden, ışığın bizim farkında olduğumuzdan sonsuz derecede daha fazla şey içerdiğini hissettim. Bunu biliyordum. Pencerelerden içeri süzülen o yumuşak ışık sevginin ta kendisiydi. O anda gözlerim yaşlarla doldu. Kalkıp odada dolandım. Odayı tanıdım ama onu daha önce asla gerçekten görmemiş olduğumu biliyordum. Her şey sanki yeni var olmuş gibi taze ve temizdi. Orada duran bir şeyleri, bir kalemi, boş bir şişeyi elime alıp hepsinin güzelliğine ve canlılığına hayranlıkla baktım. O gün kentte dolaşıp sanki yeni doğmuşum gibi dünya üzerindeki yaşam mucizesine tam bir şaşkınlık ve hayranlıkla baktım. Sonraki 5 ay boyunca kesintisiz ve derin bir huzur ve vecit hali içinde yaşadım. Sonra bu halin yoğunluğu biraz azaldı. Ya da belki o benim doğal halim haline geldiğinden bana öyle göründü. Hala dünyada işlev yapabiliyordum. Ancak yaptığım hiçbir şeyin zaten sahip olduğum şeye hiçbir şey ekleyemeyeceğini idrak etmiştim. Elbette başıma çok derin ve önemli bir şeyin geldiğini biliyordum. Ama bunun ne olduğunu hiç anlamamıştım. Ancak birkaç yıl sonra spiritüel kitaplar okuyup spiritüel öğretmenlerle birlikte zaman geçirdikten sonra benim başıma herkesin aradığı şeyin gelmiş olduğunu anladım. O gece yaşadığım yoğun ızdırabın baskısının bilincimi, sonuçta zihnin bir kurgusu olan mutsuz ve korku dolu benlikle özdeşleşmeyi bırakmaya zorlamış olduğunu anladım.
Bu özdeşleşmeyi bırakma o kadar tam olmalıydı ki sanki şişirilmiş bir oyuncağın tıkacı bir anda açılmış gibi o sahte, ızdırap çeken benlik bir anda çökmüştü. Geriye kalan benim gerçek doğamdı. Bu daima var olan bendi. Bilincin formla özdeşleşmeden önceki saf haliydi. Daha sonra ilk başta bir boşluk olarak algıladığım o içsel, sonsuz ve ölümsüz aleme girip bu sırada tamamen bilinçli kalmayı da öğrendim. Tarif ettiğim o ilk deneyimin bile yanında solgun kaldığı tarif edilemez güzellikte vecit halleri yaşadım. Bir zaman geldi, bir süre için fiziksel dünyada hiçbir şeysiz kaldım. Hiçbir ilişkim, hiçbir işim, evim, toplumsal olarak tanımlanan hiçbir kimliğim kalmadı. Yaklaşık 2 yılı park sıralarında en yoğun sevinç hali içinde oturarak geçirdim. Ama en güzel deneyimler bile gelip giderler. Herhangi bir deneyimden belki daha asli olan şey, beni o zamandan beri hiç terk etmeyen ve sürekli alttan akan huzur duygusuydu. Bazen o başkalarının da onu hissedebilecekleri kadar güçlü ve aşikar hale geliyordu. Diğer zamanlarda o, uzaktan gelen bir melodi gibi arka planda bir yerde bulunuyordu. Daha sonra insanlar zaman zaman bana gelip, "Senin sahip olduğun şeye sahip olmak istiyorum. Sen onu bana verebilir misin? Ya da onu nasıl elde edebileceğimi gösterebilir misin?" demeye başladılar. Ve ben de onlara, "Sen ona zaten sahipsin. Sadece zihnin çok fazla gürültü yaptığı için onu hissedemiyorsun" diyordum. Bu yanıt daha sonra büyüyüp elinizde tuttuğunuz kitaba dönüştü. Böylece ben farkında olmadan yine dışsal bir kimliğe sahip olmuştum. Ben bir spiritüel öğretmen olmuştum. İçinizdeki Gerçek. Bu kitap benim son 10 yıl boyunca Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da spiritüel arayış halindeki bireyler ve küçük gruplarla yaptığım çalışmanın özünü içermektedir.
O olağan dışı insanlara içsel değişimi kucaklama konusunda gösterdikleri isteklilik ve cesaretten, meydan okuyucu sorularından ve yanıtları dinlemeye istekli olmalarından ötürü teşekkür ederim. Onlar olmasaydı bu kitap ortaya çıkamazdı. Onlar henüz bir azınlık olan ama giderek büyüyen spiritüel öncüler içinde yer alıyorlar. Onlar binlerce yıldır insanları esaret altında tutmuş olan zihin kalıplarını kırabilecekleri bir noktaya erişmekte olan öncülerdir. Bu kitabın böyle kökten bir içsel değişime hazır olan insanlara erişeceğine ve böylece bu değişimin bir katalizörü olacağına inanıyorum. Ayrıca bu kitabın onu şu anda tümüyle yaşamaya ya da uygulamaya hazır olmasalar da içeriğini üzerinde düşünmeye değer bulacak başka birçok insana da ulaşacağını umuyorum. Daha ileride bu kitabı okurken ekilmiş olan tohumun her insanın içinde taşıdığı aydınlanma tohumuyla birleşmesi ve o tohumun bir anda filizlenip canlanması mümkündür. Bu kitabın içeriği seminerlerde, meditasyon derslerinde ve özel danışma seanslarında bireyler tarafından sorulan sorulara verilen çoğunlukla spontane yanıtlardan oluşmaktadır. Bu yüzden kitapta da aynı soru yanıt biçimini korudum. Ben de bu derslerde ve seanslarda soru soranlar kadar çok şey öğrendim ve aldım. Bazı soru ve yanıtları neredeyse sözcüğü sözcüğüne buraya aldım. Bazıları ise ortak soru ve yanıtlardır. Yani sık sık sorulan belli tipte soruları tek bir soru halinde birleştirdim ve farklı yanıtların özünü çıkarıp tek bir ortak yanıt oluşturdum. Kitabın yazılma sürecinde bazen daha önce verdiklerimden çok daha derin ya da içgörülü yeni bir yanıt geldi. Bazı sorular ise belli noktaları aydınlatmak üzere editörüm tarafından soruldu. İlk sayfadan son sayfaya dek konuşmaların sürekli olarak iki farklı düzey arasında değiştiğini göreceksiniz. Bir düzeyde ben dikkatinizi içinizdeki sahte olana çekeceğim. İnsan bilincinin doğasından ve işlev bozukluğundan olduğu gibi onun ilişkilerdeki çatışmadan kabileler ya da ülkeler arasındaki savaşlara dek en ortak davranış tezahürlerinden de söz edeceğim.
Bu yaşamsal öneme sahip bir bilgidir. Çünkü siz sahte olanı sahte olarak görüp tanımadıkça, onun siz olmadığınızı idrak etmedikçe hiçbir kalıcı değişim, dönüşüm olamaz ve siz sonunda daima illüzyona ve acıya geri düşersiniz. Bu düzeyde ben ayrıca içinizdeki o sahte olanı bir benliğe ve kişisel bir soruna nasıl dönüştürmeyebileceğinizi de göstermeye çalışacağım. Çünkü sahte olan varlığını siz bunu yapmadığınızda sürdürür. Bir başka düzeyde ben insan bilincinin çok derin bir değişim dönüşümünden söz edeceğim. Bundan uzak gelecekteki bir olasılık olarak değil. Siz kim olursanız olun ya da her nerede olursanız olun, şimdi gerçekleştirebileceğiniz bir olasılık olarak söz edeceğim. Burada size kendinizi zihnin esaretinden nasıl kurtarabileceğinizi, bu aydınlanmış bilinç haline nasıl girebileceğinizi ve onu günlük yaşamınızda nasıl sürdürebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Kitabın bu düzeyinde sözcükler daima bilgiyle ilgili olmayacak. Çoğunlukla okurken sizi bu yeni bilince çekmek üzere tasarlanmış olacaklar. Tekrar tekrar size aydınlanmanın tadını tattırmak için sizi benimle birlikte şimdi de tam bilinçli olarak mevcut olma haline, o sonsuz hale götürmeye çalışacağım. Siz benim neden söz ettiğimi deneyimleyebilene kadar bu bölümleri tekrarlamalı bulabilirsiniz. Ancak söylediğim şeyi deneyimlediğiniz anda onların büyük bir spiritüel güç içerdiğini anlayacağınıza inanıyorum. Ve bu durumda onlar sizin için kitabın en ödüllendirici bölümleri haline gelebilir. Dahası her insanın içinde aydınlanmanın tohumunu taşıdığından ben sık sık içinizdeki düşünenin ardında bulunan bilene, spiritüel gerçeği hemen tanıyan, onunla rezonansa giren ve ondan güç alan derin benliğe hitap edeceğim. Belirli bölümlerde sadece işaret sözcüğünü size söyleyeceğim ve siz dinlemeyi bir an kesip, sessizleşip, az önce söylenenlerin gerçeğini hissedip deneyimlemeniz için bu bir öneridir.
Metinde bunu doğal bir biçimde kendiliğinden yapacağınız başka yerler de olabilir. Siz kitabı okumaya başladığınızda varlık ya da mevcudiyet gibi belli sözcüklerin anlamını ilk başta berrak bir biçimde anlayamayabilirsiniz. Sadece okumaya devam edin. Okurken zihninizde ara sıra sorular ya da itirazlar belirebilir. Onlar büyük olasılıkla kitapta daha sonra yanıtlanacaktır ya da öğretiye ve kendinize daha derinlemesine girdikçe sizin için önemsiz hale gelebilirler. Lütfen bu kitabı sadece zihninizle okumayın. Okurken hissedebileceğiniz herhangi bir his tepkisine ve derinlerinizden gelen bir tanıma duygusuna dikkat edin. Ben size içinizin derinliklerinde zaten bilmediğiniz bir spiritüel gerçeği anlatamam. Benim yapabileceğim tek şey size unutmuş olduğunuz şeyi hatırlatmaktır. O zaman kadim ama aynı zamanda daima yeni olan canlı bilgi aktive olur ve bedeninizin her bir hücresinden salınır. Zihin daima kategorize etmek ve kıyaslamak ister. Ama eğer siz bu kitabın terminolojisini diğer öğretilerinkiyle kıyaslamazsanız, o zaman işinize daha çok yarayacaktır. Aksi takdirde büyük olasılıkla kafanız karışabilir. Ben zihin, mutluluk ve bilinç gibi sözcükleri diğer öğretilerden biraz daha farklı bir biçimde kullanıyorum. Herhangi bir sözcüğe bağlı olmayın. Onlar sadece mümkün olduğunca çabuk bir biçimde geriye bırakılması gereken atlama taşlarıdır. Ben ara sıra İsa'nın, Buda'nın sözlerinden, mucizeler kursundan ya da diğer öğretilerden alıntı yaptığımda bunu kıyaslamak için değil, dikkatinize birçok değişik formda gelse de daima özde tek bir spiritüel öğreti olduğu gerçeğine çekmek için yapıyorum. Kadim dinler gibi bu formların bazıları dıştan gelen malzemeyle öyle kaplanmıştır ki spiritüel özleri neredeyse tamamen örtülmüştür. Bu yüzden onların daha derin anlamları büyük ölçüde tanınmaz ve anlaşılmaz hale gelmiş ve dönüştürücü güçleri kaybolmuştur. Ben kadim dinlerden ya da diğer öğretilerden alıntı yaptığımda bunun onların özellikle bu dinlerin ya da öğretilerin takipçileri olan okurlar için daha derin anlamlarını açığa çıkarmak ve böylece dönüştürücü güçlerini yeniden kazandırmak için yapıyorum.
Ben onlara şunu söylüyorum. Gerçeği başka bir yerde aramanız gerekmez. Sadece size zaten sahip olduğunuz şeye nasıl daha derin bir biçimde girebileceğinizi göstermeme izin verin. Bununla birlikte çoğunlukla geniş bir insan kitlesine erişebilmek için mümkün olduğunca doğal bir terminoloji kullanmaya çalıştım. Bu kitap zamanımız için tek bir ebedi spiritüel öğretinin tüm dinlerin özünü yeniden bildirilmesi olarak görülebilir. O dış kaynaklardan değil, içimizdeki tek gerçek kaynaktan alınmıştır. Böylece o hiçbir öğreti, kurgu ya da tahmin içermemektedir. Ben içsel deneyimimden konuşuyorum ve eğer ki zaman zaman zorlayıcı bir biçimde konuşursam, bu zihinsel direncin ağır tabakalarını yarıp geçerek içinizdeki o yeri tıpkı benim de bildiğim gibi bilen ve gerçeği duyduğunda tanıyan o yere erişmek içindir. O zaman büyük bir coşku ve yüksek bir canlılık hissedebilirsiniz. Ve içinizdeki bir şey, evet, bunun doğru olduğunu biliyorum diyebilir.